Barna Araştırma Grubu 2021 Kilisenin Durumu araştırmasını yayınladı. Araştırma, kiliseye gidenlerin çoğunun ibadetten sonra cesaretli hissettiklerini açıkladı. Ek olarak anket, Hristiyanların ezici bir çoğunluğunun ve kiliseye gidenlerden üçte ikisinin çoğu zaman esinlenmiş hissettiğini ortaya koydu.
Barna Araştırma Grubu 2021 Kilisenin Durumu araştırmasını yayınladı. 14 Nisan 2021'de yayınlanan anket, Hristiyanların ezici çoğunluğunun ve kiliseye gidenlerin üçte ikisinin ibadet ettikten sonra çoğu zaman cesaretlendiğini hissettiğini ortaya koydu. Ankete göre kiliseye gidenlerin çoğunun ibadetten sonra cesaretli hissettiklerini ortaya çıkarırken, Hristiyanların %78'i Tanrı'ya ibadet ettikten sonra genellikle esinlenmiş hissettiklerini söyledi. Ankete göre etkin Hristiyanların 5'te 4'ünden fazlası ve kiliseye gidenlerin 3'te 2'si geçen 6 ayda kilisede bulunmuş Amerikalı yetişkinler ibadet hizmetlerinden cesaretli hissederek ayrıldıklarını söylüyorlar. Rapora göre etkin Hristiyanların 4'te 3'ünden fazlası ve kiliseye giden yetişkinlerin 3'te 2'sinden biraz azı çoğu zaman ya da daha sık olarak bir ibadet hizmetlerinden sonra esinlenmiş hissettikleri konusunda hemfikirler. Dahası anket Hristiyanların ve kiliseye gidenlerin benzer bir yüzdesinin ibadetten sonra çoğu zaman affedilmiş hissettiklerini ortaya çıkardı. Bununla birlikte anket aynı zamanda birçok kiliseye giden yetişkinin kiliseden ayrıldıktan sonra hayal kırıklığına uğramış hissettiklerini ve %40'ının yaklaşık yarısının veya daha fazlasının suçlu hissettiğini ortaya çıkardı. Ankete göre Hristiyanların çoğunluğu hem de kilisedeki yetişkinlerin kiliseden neredeyse hiç suçlu hissederek ayrılmadıklarını söylese de her dörtte biri bunun bazen olduğunu söylüyor. Bununla birlikte ankete göre kiliseye gidenler çoğu zaman Tanrı ile bağlantı hissediyorlar. Ek olarak etkin Hristiyanların %71'i ile birlikte birçok kişi yeni bir şeyler öğrenmiş hissettiklerini bildiriyor.